Arkadaşlar şu an Stumble Guys oynuyoruz ilk defa. İlk defa bir Stumble Guys videosu çekiyorum.
İlk defa mı?
Ben yeni başladığım için pek bilmiyorum oyunu.
Haydi!
Ne oldu?
Bu kadar değiştireceğim ya. Ben bunu alacağım. Heh. Kız. Yok lan bu da yavaş olur şimdi.
Neyse hadi video başlayışını yapalım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar ilk defa Stumble Guys videosu çekiyorum. Ben yeni başladım. Çok bir bilgim yok. A B takım kodunu söyler misin?
doksan bir
doksan bir sıfır yedi doksan.
sıfır yedi doksan.
Okey. Arkadaşlar ben e, biz biz aslında bunu ilk başta çekmiştik ama biz ses kaydını almamışız. Burada videoyu kontrol edelim. İnşallah ses kaydı geliyordur ya. Bakayım, bekle dur bakayım. Aynen ses var.
Ata benim lan.
Oy Celle Celal, hadi başla artık. Ben durduruyorum arkadaşlar.
Ata benim lanet olası. O kadar yavaş davranıyor ki böyle.
Geldi. Tamam geldi. <laughs> Arkadaşlar biliyor musun oyun, oyuna sinirden daha demin delirdi delirdi. Tamam yapma.
Bir daha delirsem bunu üstüne atacağım.
Ha ha ha. Delirdi arkadaşlar. Yeah, güzel map geldi.
Yes, I say.
Ne oluyor yahu?
Ha ya bak bana ne kadar uçtu görüyor musun? Arkadaşlar ben bir hileliyim deliyim.
Arkadaşlar herkes geçti.
Arkadaşlar ben bir hileliyim deliyim. Var ya top topla bayağı uçarım ha yalnız.
Aa! Allah Allah!
Gerçekten.
Ay çok kayıyor. <laughs> Ay çok kayıyor.
Batu bana geç artık.
Arkadaşlar adamın kafasına kar topu fırlattım. Ay! Oha! Oyun beni nereye uçurdu?
Nereye uçtun yine?
Abi ben hala ilk baştayım. Lan ne ara bitiriyorsunuz abi siz ya? Bu kadar pro olmaz.
Lan!
Abi bırak bırak bırak, kazanamadık arkadaşlar. İlk elden noob olarak ayrıldık. Aga be. Abim daha demin sinirden delirmişti. Ay çok güldüm. Ay. Arkadaşlar. <laughs> Ya ya. Niye bu? Arkadaşlar çok sakin. <laughs> Birbirimize sarılmıştık daha demin.
Aa böyle. Böyle.
Arkadaşlar ben hemen şunu... Evet tamam evet.
Bakalım hangi hafta geliyor. Batu hangi hafta?
Arkadaşlar fena dövdüm. Öf elim. <laughs>
Hadi!
Arkadaşlar. Annem çağırdı. Efendim. Lan bir şey diyeceğim. Abim yok mu burada?
Ha?
Tamam. Ben o zaman A F K kalacağım.
Arkadaşlar abim A F K. Arkadaşlar birilerinin kafasına kartopu fırlatamıyorum ki ben. Ben niye buna basılı tuttum ve bunu aldıysam artık pişman oldum. Hayır hayır hayır. Hayır. Çok iyi yarıştım yanlış düşmemek için. Allah Allah. Arkadaşlar ben kazanıyorum yalnız. O adam top oldu. Düşüyordum lan. Abi oyun neden bu kadar fazla kasmaya başladı ya? Abi kafa kaybettim. Ya çok yakındım ya. İnanmıyorum ya.
Geldim, geliyorum arkadaşlar.
Hemen hazır arkadaşlar. İkinci oyunumuza geçiyoruz.
Evet arkadaşlar benim arkadaşlar hemen şurada mesela böyle.
Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar benim abim manyak.
Yes be.
Abi neden böyle donuyorsun sen? Keşke bir sürü karakterim olacak. Arkadaşlar biz belki bu oyunun hilelerini falan da deneriz. Ne bilirsiniz?
Deneyeceğim ben zaten biraz arkadaşlar buradan sonra.
Ben de abimkinden oynarım yani.
Aa! Sebep?
Canım istedi.
Oynayamazsın lan ben.
Allah Allah, emin misin?
Eminim.
Öyle mi? Tamam arkadaşlar, biz sonra birazcık şey yaparız. Konuşuruz, anlaşırız. Değil mi abicim?
Tabii tabii ya. İnşallah anlaşırız.
Abicim bu bana nasıl tükürüyor, makineye bak. Ay! Hadi ben geçeceğim ya. Atma beni ya. Oğlum ya bu kadar hızlı geçiyorlar. Ya yine mi kaybedeceğim?
Geçtim!
Hayvan. <laughs> Abi çok... Yok arkadaşlar ya. Bu oyun benlik değil ya.
Bak sen niye bu kadar güçlü?
Arkadaşlar eğer bu videoya beş like gelirse abimle beraber bir günle telefonlarımızı değiştireceğiz.
Sebep?
Canım istiyor.
Hayır lan.
Hayır abi.
Değiştirmem ben.
Abi bekleyin arkadaşlar. Şunu ikna edip geleceğim ben. Arkadaşlar evet değil mi abi?
Evet evet.
Evet arkadaşlar konuştuk, anlaştık biz. Sen de çok iyiydik.
Arkadaşlar en sevdiğim harita ya, bu ne?
Derken
Geçtim lan. Aa! Geçtim lan.
ay bir tane daha mı var?
Ya. Hadi lan.
Aa orada şey varmış, göremedim.
Hadi lan.
Bir şey diyeceğim, abim bir anda oyunun prosu olmaya başladı maçın. Aa! <laughs> Oy düşmedi. Oy çok iyi ilerliyor şu an.
Lan nasıl? Oy, mükemmel bir kurtarıştı arkadaşlar. Abim bu oyunun prosu pro.
Aa! Oy! Aa!
<laughs> Ben abim telefonları, abim telefonu gerçekten çok iyi.
Hayır hayır.
Aa düştün mü? Ne oldu?
İnşallah.
<laughs>
Burada bir tane piç kurusu.
Aa küfür yok diyorum bak.
Aa! Aa! Ya burada bir tane böyle dikenli dikenli bir şey var. O böyle...
Oy celle celal, bir türlü seni bulamadım.
Yeter lan. Buradan gidiyorum lan ben de.
Abim yapamadığı sürece hilelere başvuruyor da sıfır kişi tamamlamış. Tamam.
Hayır!
Oy şaka mı?
Aa!
<laughs> Arkadaşlar sinir krizi geçirecek.
Tamamlamış.
İki.
Lan aa!
Abim sinir krizi geçirecek yalnız birazdan derken.
Hadi lan! Hadi lan! Hadi lan!
Ay.
Ya! Sonunda!
Geçiyor mu? Bir şey diyeceğim, geçme lütfen, geçeme. Tek istemediğim, istediğim şey geçemememsin. Bir günlük telefonlarımız değişeceğim. Yalnız burası çok zor duruyor.
Tamam, daha iki kişiye ben geçeceğim muhtemelen.
Geçeme, o sırada geçemeyince abim. Abi! Yedi kişi! Arkadaşlar ben kaydı kapatayım ne olur ne olmaz. Şu an noobluğunu gösterdi iyice. Ve bunu açmaya çalışıyor. Esneklik güzeldir.
Defol gidin amına koyayım.
<laughs>
Hepiniz malsınız valla. Bu, bu da mal, bu da o da.
Pardon. Bir şey mi dedin? Ulan en sevdiğim.
Arkadaşlar beni tokat manyağı yapıyor.
Aa yo öyle yapmıyorum.
Gel.
Ama söylüyor arkadaşlar. Video kaç dakika? Oha sekiz dakika.
Bir de Allah'ın seversen gelirse beni bu şerefsizim, tamam mı?
Eğer o aynı harita gelirse beni döver bu arada, yalan söylüyor.
Evet.
Aa lütfen gelme harita.
Yes.
Ne geldi?
Yes, splash geldi.
Aa daha demin gelmemiş miydi bu zaten?
Hayır. Bu başka bir şey.
Ha.
Ama başka bir harita. Burada iyiyim en azından.
Ay bu harita beni süpürdü geçti ya. Aa! <laughs>
Gene süpürü geçti.
Beni şu karşıdaki yer süpür... Ya yeter yeter yeter! Ya abi bu oyunu hiç sevmiyorum ben ya ama sizin için çekiyorum.
Ne sende kasıyor değil mi? <laughs>
Yarın eğer bu videoya beş beş like gelirse telefonları değişiyoruz abicim.
Tamam, ben ondan yine iyi oynarım.
Bir şey diyeceğim, ben bir anda çok iyi oynamaya başladım. Ama bu yerde çok kötüyüm, beni süpürmüştü bu oyun.
<laughs> Süpürmüş, nasıl bir laf lan o?
Ya ama olmuyor.
Ya yeter. Ya nasıl bu kadar kişi kazanabilir? Bir şey diyeceğim, bu oyun Brawl Stars'tan daha zor.
Mosas kolay.
Ya ya! Ya yeter ya. Uf ya. <laughs> Ay çok iyi. Ay!
Gözüm kapat. Kapat göster biraz daha.
Arkadaşlar ben bu videoyu burada sonlandırıyorum. Zaten kazanamıyorum ki, bir alt edemiyorum. Ya eğer bu videoya beş like atarsanız abimle yarın telefonlarımızı değiş.
Ya beş dakika gelirse lan.
Pardon, beş like geldiği zaman abimle beraber telefonlarımızı bir gününe değişiyor. Pardon, bir, yani video bitene kadar değişiriz. Görüşürüz.